Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar daha yeni kaçak güvercin geldi. Yerliydi, güzel böyle küpeli bir mavili zırhlıydı. Bu arada bizim yerlimiz, getirdiğimiz yerli ölmüş. Attım onu arkadaşlar. Videonun sonuna da fotoğrafını koyarım. Şu poşetin içine. Videonun sonuna da arkadaşlar fotoğrafını koyarım. Şimdi kuşlarımızı şöyle geçirmeye çalışıyorum. Buradan kaldırınca konuyorlar çünkü. Bir de arkadaşlar yem aldım karışık. Şöyle gördüğünüz gibi. 18 çeşitmiş. Kondular arkadaşlar. Karşıdalar. Herhalde daha yeni uçurduğum için kondular. Şunu kaçak güvercin sandım yabani arkadaşlar. Daha yeni güzel uçmuşlardı. Şimdi şununla pırıltı verelim. Arkadaşlar ben kaldırınca uçururken tekrar videoya başlarım. Arkadaşlar uçurdu kuşları, iki tanesini kaldırmadım. Az uçanları. Çünkü ilk yabancı geldiğinde uçurmuştum onları. Şuradan bir kuş geliyor. Alıcıymış ya.
Kondular. Bundan sonra arkadaşlar ilk uçururken çekeceğim videoyu. Yabancı geldiğinde çünkü normalden uzun süre iyice çok sıkıştırmıştım kuşları, konuşamadım. O yüzden herhalde konuyorlar. Şu kuşumuz da arada bir takla atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan bir taklacı gelecek hediye. Onun da videosunu çekerim size. Bayrak nerede? Dişi bir taklacı gelecek arkadaşlar. Onu da arkadaşlar bizim o taklacı kuşumuz için getirtiyorum. İkisini beraber uçuracağım. Tek uçmuyor. Bu da arkadaşlar dümdüz uçuyor. Bugün ikisini attım. Gene güzel uçtu arkadaşlar. Ama postlarla uçurunca bozuluyor arkadaşlar kuş. Konuyorlar arkadaşlar. Diğer yerimizi de buraya aldık arkadaşlar. Siyah da burada. Taklacımız da şurada duruyor arkadaşlar. Burada.
Arkadaşlar şimdi kuşlarımızı yemledik, kapattık. O kaçak kuş tekrardan geldi arkadaşlar. Çok güzel bir yerli. Bir türlü indiremedik. 2 gündür onunla uğraşıyorum. O yüzden videoda çekemedim arkadaşlar. Bu arada şu siyah bangoyla aynı hazırlığımız çift olmuş arkadaşlar. Taklacımız da zaten şununla çift. Şöyle burada diğer çiftimiz. Bunlar da bir türlü yumurtlayamadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar taklacı kuşumuz geldi. Şimdi size onu göstereyim. Bir kuşumuz gitti, bir kuşumuz geldi. Yeni gelen taklacımız arkadaşlar. Bu erkek, bu bizimki. Ayırmıştım arkadaşlar. Kuşu nereye koydum ben? Bir saniye. Allah Allah. Şu altta mı? Altta da yok. Bir saniye arkadaşlar. Altta herhalde sanırım. Aynen. Kuşu buldum arkadaşlar. Şuraya girmiş. Burayı nasıl açmışsa. Şuraya koyalım. Bunu arkadaşlar eş etmeyi düşünüyorum. Kuşumuz böyle. Bu kuşa ne deniliyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Dumanlı diyorlardı sanırım. Pek emin değilim ama dişi bir kuş. Bununla çift etmeyi düşünüyorum. Oyunluymuş arkadaşlar. Şöyle güzel bir kuş. Bugün bir kuşumuz öldü, yeni bir kuş geldi. Kötü oldu ama o kuşun öldüğünde. Onun da ölüsünü, fotoğrafını zaten şey koyarım arkadaşlar videonun sonuna. Görürsünüz. Donmuştu, dümdüz olmuştu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.